Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Eğer hala abone olmadıysanız, lütfen abone olmayı unutmayın. Bu akşam eleme potasına giden isim herkesi adeta şoke etti. Mavi ve kırmızı takım arasında geçen zorlu mücadelenin ardından, kazanan taraf mavi takım oldu. Kırmızı takım ise yeniden eleme için yarışmak zorunda kaldı ve bu kez potaya giren isim Ayşe oldu. Ayşe'nin eleme potasına gitmesi ise tam anlamıyla olay yarattı. Son haftalarda hiçbir yemekte istenilen performansı gösteremeyen bu yarışmacıya şefler bile "Gitmek mi istiyorsun?" diyerek sitem etti. Peki sizce Ayşe elenmeli mi? Eğer Ayşe elensin diyorsanız videomuzu beğenmeyi, elenmesin diyorsanız yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Geçtiğimiz hafta Zeynep'in eleme potasına girdiği anlarda takım kaptanıyla sert bir tartışmaya giren Ayşe, herkesin aklında soru işaretleri bırakmıştı. Ayşe elenmek mi istiyor? Köyünü mü özledi? Neden bu kadar moralsiz? Bu sorular gündemdeydi. Ve bu haftada benzer bir durum yaşandı. Ayşe eleme potasına gidince resmen sevinçten havalara uçtu. Bu durum, izleyiciler arasında Ayşe artık pes mi etti? Yoksa evine dönmek için mi çabalıyor, sorularını gündeme getirdi. Peki siz ne düşünüyorsunuz?